Kemosentez diyoruz sevgili gençler. Kemosentezde bazı üretici canlıların güneş ışığı kullanmak yerine inorganik maddeleri oksitleyerek bu inorganik madde oksidasyonundan elde ettiği kimyasal enerjiden organik besin sentezlemesidir. Tekrar ediyorum, buradaki anahtar e, cümle inorganik maddelerin oksitlenmesiyle kimyasal enerji üretilmesidir. İnorganik madde oksidasyonu dediğimiz anda aklınıza kemosentez gelmeli. Bu moleküller e, suyu ve karbondioksiti birleştirerek aslında e, kendi enerji ihtiyacını e, sağlarlar ama bu enerjiyi güneşten değil de bu inorganik madde oksidasyonundan elde ettikleri kimyasal enerjiyi kullanarak gerçekleştirirler. Dikkat edin, yine karbondioksit ve su kullanılıyor tıpkı fotosentezde olduğu gibi ama klorofil pigmenti şart değil, güneş ışığı şart değil çünkü ışık şart değil ama e, kimyasal enerjimiz şart. Elde ettiği kimyasal enerjiyle nereden sağlayacak? İnorganik maddelerin oksitlenmesinden, oksijenle kullanılmasından sağlayacak. Bu yüzden karbondioksiti indirgeyecek ve bir organik molekülün sentezlenmesi sağlanmış olacak. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Atmosfere her zaman oksijen vermek zorunda değil. Bu oksijeni e, oksitleme dediğimiz olayda da kullan- kullanabilir. Yani e, inorganik maddeyi oksitlerken bu oksijeni kullandığı için atmosfer oksijenine katkı sağlamaz. Gençler şu döngüye dikkat edin. Turuncu olarak gösterilmiş olan döngüye. Şimdi karbondioksit ve su reaksiyona girmiş. Bu reaksiyonda kimyasal enerji kullanılmış. Bu kimyasal enerji kullanılarak organik madde sentezlenmiş ve oksijen açığa çıkmış. Takip edin lütfen. Bu oksijen atmosfere verilmemiş, tekrar kullanılmış. Bakın amonyak, inorganik maddeyi oksitliyoruz burada. Oksijenle bir araya getiriyoruz. Amonyağı oksitleyen biliyorsunuz ki nitrat bakteri, nitrit bakterisi, özür dilerim. Nitrit elde ediyoruz ve su açığa çıkarıyoruz. Aynı şekilde nitriti oksijenle oksitleseydik bunu da oksitleyen nitrat bakterisi olacaktı. Nitrat elde edecektik. İşte azot döngüsünde bu şekilde nitrit ve nitrat bakterilerinin görev yapmasıyla elde edilen e, kimyasal enerji nitrifikasyon olayı sonucunda elde edilir. Ve en son nitrat tuzu elde edilir. Nitrat tuzu azotlu bir tuzdur ve bitkilerin topraktan azot ihtiyacını karşılamasını sağlar. Gençler, kemosentez dediğimiz sadece ve sadece prokaryotlar tarafından yapılır. Ökaryotlarda görülmez. Bakteriler ve arkeler kemosentez yapabilir. Kemosentez prokaryotlarda gerçekleştiği için özelleşmiş bir organeli yoktur. Sitoplazmada gerçekleştirilir. Oksijen kullanılır. Tıpkı fotosentezde olduğu gibi oksijen üretilir. Ancak bilgi ne? Üretilen oksijen atmosfere verilmez. İnorganik madde oksidasyonunda kullanılır.
Kemosentezde ışık ya da klorofile ihtiyaç yoktur. Bunlar kullanılmaz. Bu yüzden bu olay hem gece hem gündüz gerçekleşebilir. Kırmızı ile yazılmış olan bilgi önemlidir. Kemosentezde E T S bulunur. Elektron taşıma sistemi aracılığıyla A T P üretilir. A T P de yine organik besinin üretimi için harcanmış olur. Tıpkı fotosentezde olduğu gibi kendi enerjisini kendisi üretiyor. Dikkat edin, yine kendisi kullanıyor. Ee, bunun dışında kemosentez yapan bazı mikroorganizmalar toksik molekülleri detoksifiye edebilir. Yani bunları zehirsiz hale dönüştürebilir. Özellikle kükürt bakterileri, demir bakterileri bu görevle görevlendirilmiş bakterilerdir. Bunun dışında bazı kemosentez yapan arkeler var. Bunlar e, bizim için genellikle çok sıcak alanlarda, inanılmaz sıcak alanlarda yaşayan arkelerdir. Ve bu yüzden termofilik arkeler diye de isimlendirilir. Bu arkeler yüksek sıcaklığa dayanıklı arkelerdir. Volkanik patlamalarda, kaynak sularda, yanardağ ağızlarında, termal kaynaklarda çok net yaşayabilen arke gruplarıdır. Termofil arkeler diyoruz, termofilik arkeler. Bu arkeler e, kemosentez yaparken H iki S'i enerji kaynağı olarak kullanır. Bakın, ben fotosentezde H iki S'ten bahsederken hidrojen kaynağı demiştim. Burada enerji kaynağı olarak kullanılır. O zaman şunu unutma. Kemosentezde hidrojen kaynağı kesinlikle sudur. Tekrar söylüyorum. Kemosentezde hidrojen kaynağı sudur. Kemosentezde enerjinin kaynağı değişebilir. Enerjinin kaynağı H iki S olabilir. Buna lütfen dikkat edin. Metanojenik arkeler bataklıklarda yaşayabilir, çöplüklerde yaşayabilir. Bu ortamlara girdiğinizdeki o ağır koku metan e, sayesinde elde edilen kokudur. Ve e, hani çöp kokusu vardır ya, keskin bir koku. O işte bu metanojenik arkelerin elde etmiş olduğu kokudur. Buna lütfen dikkat edin. Bunun dışında da e, otçul memelilerin bağırsağında yaşayabilirler ve böylece simbiyotik bir yaşam sürerler. Kemosentez dediğimiz olay sayesinde toksik maddeler ortamda yok edilir, detoksifiye edilir. Bakteri ve arkeler kendi organik besinlerini üretebilirler. Ayrıca nitrifikasyon dediğimiz olayla nitrit ve nitrat bakterileri bitkilerin ihtiyaç duyduğu azotlu tuzları üretebilirler. E, azot döngüsü burada bitki için önemli bir kaynaktır ve azot döngüsünün devamlılığı kemosentez aracılığıyla aslında bitkinin ihtiyaçlarını karşılamasını sağlar. Bu yüzden bu devirli bir döngüdür ve fotosentezde de desteklik, özür dilerim, kemosentezde desteklik sağlamış olur. Aynı zamanda e, yine bazı e, kemosentetik bakteriler sayesinde değerli metaller, sülfürlü cevherler birbirinden ayrılır. Yani buradaki metallerin ayrıştırılması da sağlanmış olur. Şunu ısrarla söylüyoruz. H iki S fotosentezde hidrojen kaynağıdır, kemosentezde enerji kaynağıdır. Aralarında net bir fark var. H iki S fotosentetik yapan bir bakteri için hidrojen kaynağı, kemosentetik bir bakteri için enerji kaynağıdır. Kemosentezde İnorganik maddenin biliyorsunuz ki oksitlenmesi önemlidir. İnorganik madde oksidasyonunda oksijen almak gibi bir zorunluluk yoktur. Bu oksijen almak zorunda değildir. Ortam oksijeninden yararlanabilir. Böylece sevgili gençler kemosentezi de sizlerle beraber tamamlamış olduk.